Uy, ee, bu yüksek dağda ev kurdum şurada. Şimdi evimi gezdireceğim size. İki katlı. Burası altı kat. Burası alt katı gördünüz değil mi? Burası da yukarı kat. Gördünüz. Ama şimdi hayatta kalmamız lazım. En önce evimi yapmıştım, taş toplayıp bir de kapı yapmıştım. Şimdi yürüyüşe çıkacağız. Bir de e, evimizi evimizi size hangi eşyalarla dolu göstereceğim. Çıktık da az. Az önce çıktık da. Hmm, şu an yani ne? Bak YouTube'a girdik. YouTube çıkartak. YouTube çıkıyor yani. Minecraft neredeydi? Tamam girdik. My part. Evet. Evet. Başladı. Evet başladı. Şimdi hangi sandığında bir kılıç sandığı var göstereceğim. Kılıç sandığı. Bak burada kılıç. Burada kılıçlar var. Diğer sandıkta da yemekler var. Böyle. Fırın, fırında bir şey çiz, karnım aç. Dur ye. Karıştırdım. Yemek yemek. Şöyle iyi. Kömür gerekiyor. Hemen kömür alıp geliyoruz. Şimdi sizinle kömür almaya gidiyoruz da. Yani ekmek yiyeyim o zaman. Dur ver şunu. Pişmiş et. Tamam güzel. Bu pişmiş et. Bir de üstüne ekmek yiyelim dur. Ay yeme. Şimdi doydum. <laughs>
Oraya niye tükürdün lan? Aa!
Dur yaratıcı yapalım. Dur bir şey alacağım. Bir şey. Yaratıcı yapıyorum şu an. Bir şey alacağız ya. Güvenlikleri unutmuyoruz tabi. Uyumamız gerekiyor bizim. Yatak, uyu. Allah düştüm. Şimdi hayatta yaşama yapıyorum. Güzel işte, güzel güzel güzel. Easy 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 easy. Yo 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 yo. Aç kapıyı. Yok be. Oy. Oy. Oo. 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 Korkusuz zombi. Uh. Yani işte yapacağın işe tüküreyim. Oha, burada durduk, evinde doğduk. Oy, yavaş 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 yavaş. Kolay inerim. Aa, en kötüsü. Hadi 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 hadi.
Allah! Uh. Oha bir şey gördüm. Bir şey gördüm, dur dur. İn şöyle yavaş yavaş. Gelirken de toprak almayı unutmayalım. Şu toprağı al. Güzel güzel.
Sevgilim
Bir şey gördüm. Ama abi ben bir şey görmüştüm. Ben bir şey görmüştüm orada. At görürsek takarız. Şuna takarız. Aa benim evim dağda. Yukarıda karmam gerekiyordu. Yaratıcı yapıp geri dönüyoruz. Süper zombi harekete geçti. Türkiye zombisi bakın harekete geçti. Türkiye zombisi.
Tak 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 tak. Akşam sana yemek yok. Tak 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 tak. Akşam yemek yok.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir pasta var.
Vah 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 vah. Onu kim aldı?
Baba karnım acıktı, baktım dolap açıktı. Lüp ettim tüm pastayı, attım tabağı.
Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Karnın tok muydu?
Tak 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 tak.
Akşam sana yemek yok.
Tak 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 tak.
Akşam yemek yok.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir pasta vardı. Vah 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 vah. Onu kim aldı?
Bir de bir şey çal.
Acıktı, baktım dolap Lüp ettim tüm pastayı, attım tabağı.
Ha can.
Seni gidi yaramaz, dolap açık olamaz. Peynir ekmek yok muydu? Karnın tok muydu?
Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir burada. Ve bye.